Bu haberi Edirne Kapı'daki şehitlikten yapmayı uygun gördük. Çünkü adına çözüm süreci dediler, Türkiye'yi çözülecek hale getirdiler. Oysa burada yatanlar Türkiye'nin bütünlüğü için hayatlarının baharında canlarından oldular. Öcalan'ın da tutanakları açıklandı. Türkiye'nin yol haritasını çizdi Öcalan.
Vallahi ona ne diyeyim ben ya? Yani Türkiye eğer Öcalan'la anlaşma yapıyorsa yapacak bir şey yok.
Allah korusun bizi. Allah onları da ıslah etsin. İşbirliği yapanların da cezasını versin. Fazla konuşmak istemiyorum, asabım bozuluyor.
Vallahi biz ne düşünsek hiçbir şey belirlemez. Bizi yönetenlerin de ne düşündüğü önemli değil, biliyor musun, o zavallıların. Eğer Amerika'dan birileri bir şey demişse o olur.
Türkiye'de silahların susması için Öcalan'ın koşulları var. Siz koşul sunmasına ne diyorsunuz?
Öcalan mı sunması lazım onları şey etmek için? Bu adamlar hepsi kalkması lazım.
On binlerce vatan evladını sırtından vuran, vurduran bebek katili bugün Türkiye'nin rotasını çiziyor. Toprağın altından sesini biraz yükseltebilse şehit kim bilir neler söyleyecek.
Kaç paraya sattılar Türkiye'yi? Bu kadar şehitler var, ne oldu? Onların kanı ne olacak? Kim hesap verecek bunları? Devletin içi bozuk. Tayyip Baba, Tayyip Baba, ne Tayyip Babası? Şam babası.
Yılanı baştan ezeceksin. Ben o taraftarıyım yani. Öcalan bence yani bir yılandır.
Yani bunlarla masaya bile oturmamız doğru değil ama işte bilmiyorum yani.
Bu kadar insanın günahını çekecek bir şey yapıyorlarsa yapmasınlar. Çünkü bu dünya boş. Yarın bir gün ölecekler, bu kadar kişinin hesabını verebilecekler mi?